Son dakika gelişmesi Edin Dzeko Fenerbahçe'de.
Tesisin restoranında yapılan bir veda. Biraz belli ki apar topar yapılmış bir veda.
Sen Edin Dzeko'yla oynamak ister.
Tabii abi, Edin Dzeko çok kaliteli oyuncu ya.
Bugün Fred'in o pasını kontrol et, vur, bir şey demem. Tekte gelişine, sağ ayak içi tavana.
Burnu kırılan, omzu kırılan, eli kırılan Džeko bana göre sahanın içinde her türlü mücadelesini yaptı.
Kalitesi, profesyonelliği, disiplini hiç tartışılacak bir oyuncu değil Edin Dzeko yani.
Ne?
Ya o, ya o tartışmasız bir oyuncu. Bak şimdi yaşı yukarıda olduğu için burada bazen tartışılıyor ama Fenerbahçe ile ilgili söyleyeceğim en önemli şey bu takımın santraforu Džeko.
Džeko. Tartışmasız. seksen altı doğumlu, yani otuz dokuz bitmek üzere olan bir oyuncu.
Evet, neredeyse kırk yaşında.
Olağanüstü bir karakter. Džeko Real Madrid'de oynasa bugün, Džeko'ya derim ki sen benim baş danışmanım ol.
Dušan ve Edin. Bu oyuncular gol demek, bu oyuncular asist demek, liderlik demek, profesyonellik demek.